Çok kıymetli, çok değerli dostlarım, hepinize selam olsun. üç Eylül piyasa analizi ve haftalık tarama listesini paylaşmak için buradayım. Öncelikle geçen haftaki haftalık tarama listesi performansı gayet güzeldi. on hisse ortalamasına baktığımızda yüzde on nokta on altılık bir kar marjı elde etmiştik. Ortalamasından elde etmiştik. Hisse bazlı baktığımızda gayet de güzel karlar elde ettik. Bunu Twitter hesabımdan dün sizlerle paylaştım. Üzerinden geçmek istiyorum. Öncelikle geçen hafta paylaştığımız hisselerde Esen yüzde yirmi kar, Bizim yüzde on sekiz kar, Magen yüzde on beş kar, Despek yüzde on bir kar, Ünlü yüzde on kar, Türk Telekom yüzde beş kar, Aselsan yüzde dört nokta elli kar ki gitmeyen Aselsan bile bu haftaki listede gayet de güzel bir hareket oluşturmuş oldu. Enerjisa ve Akenerji yüzde dört kar. Akfen Gayrimenkul ile ilgili özel bir açıklama yapmak istiyorum. Patronun elindeki hisseleri, yani lotları satmasıyla beraber hissede beklenmedik bir durum söz konusu oldu. Tamamen teknik dışı ve teknik argümanlara değmeyen ve dayanmayan bir satış söz konusu oldu. Tabii ki e, yapılan işlem kesinlikle tasvip ettiğim bir işlem değil. Akfen Gayrimenkul'de ben ilk listeye aldığımda iki on dokuzda paylaşmıştım. Aslına bakarsanız yüzde altmışlık bir kar marjı elde ettik. Fakat genel olarak yorumlamak istiyorum. Tabi burada patronun yaptığı olay bizi çok da ilgilendirmez ama beklentimizin dışında bir olayla hisse zarar ile stop etti. Kar zarar kardeştir. Yani borsada işlem yapıyorsanız öncelikle bu algıyı iyi yönetmeniz lazım ki her zaman sizlere söylediğim en büyük şey şudur. Borsada herhangi bir pozisyon açmadan önce ve hisse almadan önce ne kadarlık bir zarar limitiniz var? Öncelikle onu tespit ederek pozisyonunuzu açın ya da borsada işlem yapın değerli dostlar. Hisselerle ilgili kar zarar durumu bunlar. Değerlendiren olduysa bereketli olsun. Ee, haftalık tarama listesine geçmeden önce de Eylül son haftasında yirmi dört Eylül Cumartesi ve yirmi beş Eylül Pazar günleri İstanbul Şişli Nurol Tower kendi ofisimde gerçekleştireceğim Stratejik Borsa Teknik Analiz eğitimine katılmak isteyenler iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilir ve de eğitimle ilgili detaylı bilgi alabilirler. Sınıf içerisindeki kontenjanlar e, sınırlıdır. Birebir eğitim şeklinde yapıyorum. Kendi trade stratejim, tarama formüllerim ve algoritmik trade üzerinde bir eğitim gerçekleştiriyorum. Katılmak isteyenler iletişim numarasından arayarak eğitime katılabilirler değerli dostlar.
Gün içerisinde paylaşmış olduğum borsa, ekonomi ve hisse yorumlarımı görmüş olduğunuz Twitter hesabım Yaman Alt İhsan hesabını takip ederek gün içerisindeki yorumlarımı bu sayfadan takip edebilir ve paylaşımları beğenebilirsiniz. YouTube kanalım İhsan Yaman T V, görmüş olduğunuz butona tıklayarak kanala abone olabilir. Bu noktadan bildirimleri açarak paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bu kanal, e, tekrar söylemek istiyorum, yani özellikle YouTube kanalım her zaman sizlere ait bir kanal olacaktır. Hiçbir zaman bu kanalda katıl butonu koy-, koyarak ücretli bir duruma getirmeyeceğimi söyledim. Kesinlikle de böyle bir şey olmayacak. Hiçbir zaman katıl butonu koymadan istediğiniz gibi izleyebileceğiniz ve her videoyu izleyebileceğiniz bir kanal olacaktır. O yüzden kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmazsanız sizlere çok teşekkür ederim değerli dostlar. Şimdi öncelikle haftalık tarama listesinden önce bu hafta bizi endekste neler bekliyor? Öncelikle TradingView üzerinden bizim uzun vadeli BIST yüz endeksi grafiğini açalım. Son durum ne olmuş, neredeyiz onu görelim önce. Ee, geçen hafta ile itibaren özellikle endekste yani bir düzeltme beklediğimi söyledim. Ama e, açıkça şunu söylemek istiyorum. Bundan sonrası için kendi yapacağım taktik kesinlikle endeks bazlı hareketler değil, hisse bazlı hareketler olacaktır. Endeks zaten üç bin üzerine gitti, üç bin yüzün üzerine gitti ve haftalık kapanışı üç bin iki yüzün üzerinde yaptı. üç bin iki yüz yirmi iki nokta yetmiş dört kapatan endekste görüyorsunuz artık formasyon analizi falan kalmadı. Yukarı yönlü hareketlerde artık e, direnç takip etmiyorum. Yani bundan sonraki endeks pozisyonlarında destek takip etmeye çalışıyorum. Birinci ve ikinci destekler kırılmaya başladığı an itibariyle endekste pozisyonları ve endeksteki fikrimi kesinlikle değiştiririm. Ha şu an itibariyle e, grafiğe baktığımızda şunu söylemek istiyorum. Endeks gayet de yükselen trendi üzerinde güçlü bir şekilde gidiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani ben burada grafiğe baktığımda, grafik olarak, teknik olarak yorumladığımda endeksin yükselişine yönelik hareketlerde pozisyon açıyorum. Yani bu da hisse senetlerinde e, almış olduğum pozisyonlarla oluyor. Ama cuma günü itibariyle ben short pozisyon açmıştım. Endekste maalesef zararla kapattık. Bunu da açık yüreklilikle söyleyebilirim. Yani her attığımız işlemde kar olmuyor. Cuma günü yapmış olduğumuz short işlemden de ciddi bir zarar yazdık. Şimdi Matriks üzerinden endeksle ilgili detaylı bir analiz yapıp hisse senetlerine geçmek istiyorum.
Görmüş olduğunuz gibi kapanış üç bin iki yüz yirmi iki nokta yetmiş dört. Yukarı yönlü hareketlerde üç bin iki yüz doksan iki artık e, pivot direnci olmuş. üç bin iki yüz doksan iki üzerinde hareketin devam etmesiyle beraber e, daha bir güçleneceğini düşünüyorum endeksin. Ama şu an itibariyle şahsi fikrimdir. Yani ben endeksin yorulduğunu, e, indikatörlerin ve momentumun yorulduğunu düşünüyorum. O yüzden de endekse paralel hareket etmiyorum. Yani hisse pozisyonlarımı açarken hisse bazlı analizler yaparak pozisyonlarımı açıyorum. Yani şu an baktığınızda endeksteki bu yükseliş, hatta yani şu geçen hafta göstermiştim. Şu nokta itibariyle baktığımızda endekste on dört Temmuz'dan üç Eylül'e kadar yaklaşık yüzde otuz altı nokta elli dörtlük bir yükseliş gerçekleşmiş. E, bu şekilde baktığınızda bir ayda yüzde otuz altı gerçekleşen yükseliş de tabii ki korkutuyor. O yüzden bundan sonra endeks olarak hareket etmeyip hisse bazlı hareketleri devam ettireceğim. Destek olarak takip etmemiz gereken nokta BIST yüz endeksinde üç bin yüz on dört nokta doksan beş bundan sonraki ilk desteği olur. İkinci en önemli desteği iki bin sekiz yüz elli nokta on iki desteği olacaktır. Bu destekleri takip ederek pozisyonlarınızı değerlendirebilir. Gün içerisindeki pozisyonlarınızı açıp açmama evresinde kendi kararınızı verebilirsiniz değerli dostlar. Ve gelelim haftalık tarama listesine. <clears throat> Haftalık tarama listesinin ilk hissesi Vestel. Cumaları pozisyon açmadığım için e, şimdi tabii kapanış günün en yükseğine yakın noktadan olmuş. yüz yedilik bir kapanış yapmış hisse. Aslına bakarsanız kapanış gayet güzel. Kapanıştan ziyade aslında hissede dikkatimi çeken bir olay var. Hafta içerisinde, yani pazartesiden cumaya kadar hissedeki e, mal toplanması gayet de hoşuma gitti. Kapanış otuz iki sıfır altı. Yukarı yönlü hareketlerde özellikle takip etmemiz gereken iki direnç var. otuz iki altmış sekiz ve otuz üç noktaları özellikle direnç olacaktır. Takip etmemiz gereken ilk nokta otuz bir doksan dört ve otuz doksan ikilik destekler olacaktır. Hissenin pivot desteği yirmi dokuz seksen altı olarak takip edebilirsiniz. Orta ve uzun vadeliler için de yirmi dokuz kırk beş desteği önemli bir destek olarak takip edilebilir. Pazartesiden bu yana oluşan hacim artışları hissede gayet de dikkatimi çekti. Ee, önümüzdeki hafta itibariyle desteklerin kırılmamasıyla beraber pozisyonun devam edeceğini, daha doğrusu yükselişin devam edeceğini düşünüyorum Vestel'de. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Şok Market, kapanış on yedi doksan üç. Yukarı yönlü hareketlerde on sekiz yirmi sekizlik bir direnç ve sonrasında on sekiz kırk sekizlik ikinci hedef direnci söz konusu. Destek olarak takip etmemiz gereken ilk nokta on yedi altmış dokuz, ikinci nokta ise bar desteği on yedi on altı olarak takip edilebilir. Hissede özellikle önemli desteklerinden bir tanesi, yani orta vadeli pozisyon taşıyanlar için on altı altmış altılık önemli bir e, desteği var. Yani görmüş olduğunuz Fibo yüzde yirmi üç nokta altılık on altı altmış altı desteği önemli bir şekilde orta vadeli pozisyon taşıyanlar için takip etmesi gereken noktadır değerli dostlar. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Bayrak. Şimdi aslında baktığımızda, yani endeksin yükselişini göze alarak baktığımızda endeksin yükselişine ayak uydurmayan hisselerden bir tanesi de Bayrak Taban. Hisse kapanışı yedi sıfır beş. Yukarı yönlü hareketlerde öncelikle takip etmemiz gereken ilk nokta yedi yirmi beş, ikinci nokta yedi otuz olarak takip edebilirsiniz. Destek olarak takip etmemiz gereken ilk nokta altı seksen iki, ikinci ve önemli nokta altı altmış bir. altı altmış bir desteğin altında çok da inat etmemeniz gerektiğini düşünüyorum. Para girişi özellikle bu hafta baktığımızda para girişinin olumlu olduğunu görmekteyim. Para girişiyle beraber göstergelerin de trend yönünü yukarı yönünü desteklediğini söyleyebilirim sevgili dostlar. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Aselsan. Yani bu hafta Cuma'ya kadar gitmeyen bir hisseydi. Geçen hafta yirmi altı yetmişten listeme girdi. Ee, yaklaşık yüzde dört nokta ellilik bir kar yaptı. Yani Cuma kapanışı yüzde yedi oldu ama bizim paylaştığımız noktadan itibaren yüzde dört nokta ellilik bir kar gerçekleştirdi Aselsan. Bu hafta tekrar listemde tekrar yükseleceği yönünde e, göstergelere baktığımda destekleyici bir unsur var. Kapanış yirmi yedi yirmi dört, yukarı yönlü hareketlerde yirmi yedi doksan beş ve yirmi sekiz seksen sıralı direnç hedefleri olacaktır. Destek olarak takip etmemiz gereken ilk nokta yirmi altı altmış ve yirmi altı kırk altılık önemli destek seviyeleri var. Para girişi gayet güzel. Özellikle cuma günkü para girişinin olmasıyla beraber hissede zaten yukarı yönlü bir hareketlenme görmüş olduk. Paranın girmesiyle beraber göstergelerin de hem e, trend yönünü yukarı yönlü desteklediğini görüyorum, hem de gösterge indikatörlerin hala da al vermeye devam ettiğini görüyorum Aselsan'da. Destek noktalarını takip ederek pozisyonlarınızı gözden geçirebilirsiniz sevgili dostlarım. <clears throat> Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Sabancı Holding. Kapanış yirmi altı yirmi. Yukarı yönlü hareketlerde yakın direnç yirmi altı altmış dört. Destek olarak takip etmemiz gereken ilk nokta yirmi beş otuz dokuz desteği önemli destek olacaktır. Ee, özellikle Sahol'de bir aylık takasa baktığımız zaman malın toplu olması dikkat çekici. Ama her ne olursa olsun bu haftadan itibaren ve e, geçen hafta da bunları söyledim. Bundan sonra destek pozisyonlarınızı her zaman göz önünde bulundurarak pozisyon açın. Hissedeki malın toplu olması gayet güzel ama bir anda endeksin düzeltme yapması e, bütün planları alt üst edecektir. Hani ben bunu söylerken endekste bir düzeltme olacak şeklinde de söylemiyorum. Yani ben şu an geçen haftaki Twitter yazımda da şunu söyledim. yüzde elli olarak nakite geçtim. yüzde elli hissedeyim. Bu benim stratejimdir. Ee, yani isteyen kendi yüzde yüz mala girebilir. İsteyen pozisyonu kapatabilir. Hani bu tür hareketleri daha önce çok rally'de gördüğümüz için bu tür hareketlerin sonucunda maalesef ki e, sonu hüsran oluyor. O yüzden ben yüzde elli nakitte pozisyonlarımı takip etme e, çerçevesinde devam ediyorum. Hani sizlere de bu fikrimi anlatıyorum ki bu fikirden kendinize bir pay çıkartarak kendi fikrinizi ve kendi stratejinizi oluşturun istiyorum sevgili dostlar. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Indes. Yukarı yönlü hareketlerde dokuz elli sekizlik ve dokuz yetmiş dörtlük sıralı dirençleri var. Destek olarak takip etmemiz gereken ilk nokta dokuz kırk beş, ikinci nokta dokuz otuz dört noktası. Hacimle ilgili biraz sıkıntısı var. Bu hafta itibariyle para girişlerini özellikle takip etmenizde fayda görüyorum Indes'te. Onun haricinde teknik gayet güzel. Haftalık tarama listesindeki diğer hisse Femizip. Kapanış yüz yirmi altı otuz. Yukarı yönlü hareketlerde özellikle yüz yirmi yedi altmış altılık pivot direnci var. İkinci direnç yüz otuz bir otuz üç olarak takip edilebilir. Destek olarak takip etmemiz gereken ilk nokta yüz yirmi beş sıfır altı noktası önemli olacaktır ve sonrasında yüz yirmi iki yirmilik sıralı destek seviyelerini takip edebilirsiniz. Göstergeler gayet olumlu. E, tabana eğilen bir hacim var. Hacimin devam etmesiyle beraber hissede de güzel hareketler olacağını düşünüyorum. Haftalık tarama listesinin diğer hissesi Medical Park. Kapanış kırk bir doksan. Yukarı yönlü hareketlerde kırk iki elli dörtlük. İlk direnç kırk üç doksan sekizlik ikinci direnç söz konusu. Destek olarak takip etmemiz gereken en önemli rakam kırk doksan üç olarak takip edilebilir. İkinci destek olarak kırk yirmi biri e, takip etmeniz faydalı olacaktır. Özellikle Cuma günkü artan hacimle beraber göstergelerin de trend yönünü yukarı yönlü desteklediğini görmekteyim. Kapanış gayet hisse adına güzel olmuş.
Haftalık tarama listesinin dokuzuncu hissesi Brisa, kapanış otuz yedi on altı. Yukarı yönlü hareketlerde otuz yedi yirmi iki ve e, bar direnci otuz yedi seksen iki direnç olarak takip edilebilir. Destek olarak takip etmemiz gereken ilk nokta otuz altı sıfır sekiz. Daha önce dikkat edin, burayı defalarca denemiş. otuz altı sıfır sekiz altında çok da inat etmemek gerektiğini düşünüyorum değerli dostlar. Hacimsel olarak cuma günkü para girişi fena değil ama yetersiz bir hacim var. Para girişlerini takip etmenizde fayda görüyorum. Haftalık tarama listesinin son hissesi Çelha. Kapanış on bir yetmiş dokuz. Yukarı yönlü hareketlerde özellikle on iki yirmi altılık bir direnç söz konusu. Destek olarak takip etmemiz gereken ilk nokta on bir elli bir, ikinci nokta bar desteği olan on bir yirmi bir desteğini takip edebilirsiniz. Göstergeler gayet olumlu, tabana yayılan hacimle beraber hissede güzel bir kapanış söz konusu olmuş. Bu hafta ve her hafta olduğu gibi desteklerinizi yakın takip etmenizde fayda görüyorum değerli dostlarım. Umarım bereketli bir hafta geçirirsiniz. Ee, kazancınız bol olur ve e, keyifleriniz yerinde olur. Son kez hatırlatma yapmak istiyorum. yirmi dört Eylül Cumartesi ve yirmi beş Eylül Pazar günleri İstanbul Şişli Nural Tower'da kendi ofisimde gerçekleştireceğim Stratejik Borsa Teknik Analiz eğitimine kayıt yaptırmak isteyen dostlarımız iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. Twitter hesabım Yaman Alt İhsan hesabını takip etmeyi unutmazsanız ve paylaşımları beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. YouTube kanalım İhsan Yaman T V. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın sevgili dostlarım. Video ile ilgili anlatacaklarım bunlar. Umarım faydasını görürsünüz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.